İzmir'de doğdum 1953 yılında. Hep İzmir'de kaldım. Ege Üniversitesi'nde zooloji, botanik bölümünden mezun oldum. Sonra da 40 yıl öğretim üyeliği yaptım yine İzmir'de. 8 yılı Ege Üniversitesi'nde, 32 yılda 9 Eylül Üniversitesi'nde, 2016'da KHK ile işimiz bitirildi. Tam 1976'da başlamıştım. Temmuz 23'ünde ve 2016 Temmuz'un 23'ünde de üniversiteden emekliliğimi istedim ama emekli etmediler. Sonra da atıldık zaten. Ama o sırada ben Türkiye'de yoktum zaten. Yurt dışında araştırmadaydım. Türkiye'ye geri dönmedim ondan sonra.
Bizimki de kara cemrenin düştüğü dönemdi. Yer yer çiçekler vardı belki ama fakat bazen kırağı, bazen soğuk, bazen buz. Bazen ümitleniyor, seviniyor, şahlanıyor. Bahar esintileriyle coşuyor, bazen de hazan rüzgarlarıyla sarsılıyorduk. O kadar yokluktan, o kadar çölden gelen bugünkü nesiller geleceğe daha mükemmel ulaşacağımıza inanmalıdırlar bence.
1971-75 arası Ege Üniversitesi'nde talebeyken özellikle bu evrim konusunda merakım çoktu. Zaten o bölümde okuyorduk biz de. Zooloji bölümü tamamen bu evrim konusunun tartışıldığı, görüşüldüğü, her şeyin evrime bina edildiği bir bölüm. O bölümdeki sorularımın cevaplarıyla böyle bir iman mücadelesi, bunalımı yaşarken Hoca Efendi ile tanıştık. Sonra özellikle de 1975'teki Darwinizm konferansı vardı Hoca Efendi'nin. O konferanstan sonra da tamamen daha yakın irtibat içinde olduk. O gün için şu anda Hoca Efendi o konferansın önemi şu. Hiçbir Darwin aleyhinde bilgi yokken, belki birkaç tane Amerika'da olan şeyler var ama o zaman internet falan yok. Bu tarafa pek gelmiyor Türkiye'ye. Ama sadece eski kitaplardan Hoca Efendi ve akıl ve mantığıyla açık noktaları bulup o konferansı hazırlamış. Biz mesela o gün üniversitede talebeydik. Okulda tamamen beynimiz yıkanıyordu. Bu Darwin'le. Cevap veremiyorduk. Bildiğimiz kendi altyapımızla cevap veremiyorduk. Fakat hocamız özellikle Tabiat Risalesi, Risale-i Nur'da Tabiat Risalesi'yle ve işte o günkü ilmin getirdiği bilgilerle ne kadarsa derlemiş. Fakat çok tesirli bir konferans oldu. Yani o konferansta bizim aşağı yukarı emsalimin gelen arkadaşların çoğunun o Darwin konusundaki şüpheleri iyice artık reddedilecek hale geldi.
Tamamen reddetmiş olduk Darwinizmi o günkü haliyle. Bugün farklı bir boyutta ayrı bir konferans konusu ama hocamızın o gün yaptığı o hizmet üniversitede bizim talebe olduğumuz dönemde çok büyük bir tesir icra etti arkadaşlar arasında. Çünkü imana karşı çok ciddi olarak kullanılıyordu bu. Daha sonra dünya zaten artık tamamen aleyhinde, Darwin aleyhinde yayınlar başladı. Hele artık internet başladıktan sonra zaten problem kalmadı. Şu anda istediğimiz bilgiye dünyanın her yerinde ulaşabiliyoruz. Lehinde olsun, aleyhinde olsun. Ama o gün yokluk içindeyken hocamızın bu konferansı yapması çok önemliydi.
Yeryüzündeki kumları sıfır yapsanız, sonuna bir rakam koysanız, işte bu korkunç rakamın ifade ettiği neyse, bu ezele nispeten sıfır hükmündedir. Ezele nispeten. Çünkü ezel sonsuzluk demektir. Maddeye ezeliyeti verenler işte bu sonsuzluğu veriyorlar. Halbuki termodinamik kanunu bize gösteriyor ki maddenin bir başlangıcı vardır, çok uzak dahi olsa.
Bizim anladığımız manada Ramazan, yani Hoca Efendi tanımadan önceki Ramazanlarla Hoca Efendi'yi tanıdığımızdan sonraki Ramazanlar çok farklı birbirinden. Yani tanımadan önceki klasik Türk halkının işte televizyonda bir taraftan tango mango, işte Hacivat Karagöz oyunları, böyle cıvık şeylerle Ramazan eğlenceleri, işte ondan sonra orta oyunları, bu tip bir Ramazan, halkın imajı Ramazan. Fakat Hoca Efendi'nin her şeyi ciddi. Ramazan'ın manasına uygun şekilde ne şekilde yaşamak gerekiyorsa Hoca Efendi'nin yanında Ramazanlarda gördüğümüzde alabildiğine, zaten Hoca Efendi aslında her gün Ramazan gibi aslında da, fakat Ramazan'da daha bir derinleşiyordu tabii çok. İşte bunu hatta kendisi derginin başyazarında da Ramazanlaşmak diye geçmiştir. Ramazanlaşmak, yani her şeyle Ramazan olmak, bütün manasına uygun şekliyle. Tabii bize göre tabii devlet memurusunuz, yani okula gelip gidiyorsunuz. Öyle bir şeyi yapmamız mümkün de değil her şeyle, ama Hoca Efendi'nin gördüğümüz kadarıyla bile öyle bir Ramazan'ı yaşamak çok müthiş bir şey. Tabii hep şu anlayış vardır bizde, bizim çocukluğumuzda da evde da hizmet tanımadan Ramazan olduğu zaman işte akşam neye çıkacak iftarda, ne çok çeşit yemek olacak veya işte sanki günlük yemediğimizi intikamını alıyor gibi yemeğe saldırma. Fakat Hoca Efendi'de hiç öyle bir şey yok. Hatta daha da azaltıyor. Yani normal yediğinden daha da azaltıyor. Tabii hani Efendimizin midenin üçte birini yiyeceğe, üçte birini suya, üçte birini havaya ayırın. Çok önemli bir düstur. Sofradan tam doymadan kalkınız meselesi, acıkmadan oturmayınız. Bunlar Hoca Efendi hayatında devamlı uygulayan bir insan. Yani ben bazen yediklerine bakıyordum Hoca Efendi'nin, herhalde 2-3 günde yediği bizim bir öğünde yediğimiz anca denk gelir. Çok nefsine çok hakim. Ama Ramazan'da daha da hakim olacak şekilde. Fakat tabii sofraya oturulduğunda birkaç sofrada hatırlıyor. Arkadaşlar tabii biraz biraz saldırı gibi çok şey yapınca Tabii hiçbir zaman insanları öyle küstürecek şekilde veya mahcup edecek şekilde bir şey demez. Ama genelde ortaya konuşurdu mesela böyle çok yemenin mahsurlarını, orada efendim tıbbı nebeviden bahsediyormuş gibi. Hatta orada bazı doktor arkadaşlar falan varsa konuya muhatap olacak, öyle değil mi falan soru sorarak aslında o çok fazla yemenin zararlarını doktorlara söyleterek kendisi insanları mahcup etmemek üzere. Özellikle sahurlarda falan da böyle çok az yerdi. Daha çok sohbetle, muhabbetle yemeği böyle yavaşlatacak şekilde. Mesela sofraya oturduğumuz zaman insanlar aç. Hemen hızlı bir şekilde yemeğe o kendisi yavaş yavaş yer. Fakat insanlar da mahcup olmasın diye mesela ben dikkat etmiştim çok. Yiyormuş gibi yapardı. Çünkü insanlar gençte biraz daha da enerji harcıyorlar. Dışarıda koşturuyorlar tabii. Çok işleri güçleri var. Daha fazla acıkabilirler. Ama hocamız onlara mahcup etmemek için mesela bir yandakiyle konuşmaya dalarak onların yemelerini görmüyormuş gibi davranırdı böyle çok. Tabii son 10 günde itikaf yaptığı zamanlar da var. Tabii içeride kendisi tamamen Kur'anlaşıyor, Ramazanlaşıyor. Kendi şey, çok insanlar da zaten yanına o zaman gelmezlerdi. Özellikle sadece mesela bizimle beraber kıldığı teravih dışında odasına geçtikten sonra gece tekrar da bir daha teravih kılıyor kendisi. Bazen iki teravihle her akşam iki teravih kıldığı oluyor. Şu anda da yine o şekilde kıldığını ama artık tabii dizleri biraz daha rahatsız olduğu için herhalde ikinci teravih oturarak kılıyor olabilir. Tam bilemiyorum nasıl kıldığını şu anda. Ama bir tane cemaatle kılıyordu. Bir de içeride kendisi ayrıca teravih kılıyordu. Televizyonlardaki orta oyunlarıyla, meddahlarla, işte Hacivat Karagöz'le ya da işte tangocularla falan geceleri Ramazan eğlenceleriyle, Ramazan bu değil yani. Biz onu hocamızdan öğrendik. Bize göre Ramazan'da gençliğimizde hizmet tanımadan da oruç tutardık. Ama teravihden sonra çıkardık, sahilde dolaşırdık, Karşıyaka sahillerinde.
Dünya nimetlerine karşı perhize girmelidir. Ta bu türlü zevali hatırlatan şeylerden uzak kalabilsin. Ta küçük lezzetleri ve zevkleri acılaşmasın, elemleşmesin. Kendisini perhize alıştırıp az yemeli, az içmeli, az uyumalı. Hayrete varmalı, fani olmalı, ona ulaşmalı. Fena fillaha vasıl olmalı, beka billaha nail olmalı. Huzuru daimi ve ebedi kazanmak için. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın yolu da bu idi.